Nisan ayı itibariyle son araç videomuz sedan otomobiller. iki bin yirmi üç yılı Nisan ayında engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak alınabilen muhteşem on sedan otomobil. Listemizin birinci sırasında Hyundai Elantra var. Neden Elantra'yı ilk sırada seçtim? Çünkü dış görünüş bakımından en marjinal sedan olarak görüyorum bu otomobili. Yani kasası benim çok hoşuma gidiyor. İçine bindiğiniz zaman da premium araç hissi uyandırıyor. Bundan dolayı ilk sıraya koydum. Defalarca kez inceleme fırsatım oldu Elantra'yı. Her defasında çok beğendim. Biraz teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse Hyundai Elantra Style Comfort bir altı otomatik, benzinli C segmenti sedan bir araç. Aracın yüz yirmi üç beygir gücündeki motoru saatte maksimum yüz doksan beş kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on nokta yedi saniyede ulaşıyor araç. Elantra'nın motor silindir hacmi bin beş yüz doksan sekiz cc, besleme tipi sıralı çok nokta enjeksiyon, azami torku da yüz elli dört Newton metre. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde sekiz nokta sekiz litre, şehir dışında altı nokta üç litre, ortalamada ise altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Otomobilin bu modelinde hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de mevcut. Elantra'nın bagaj hacmi dört yüz yetmiş dört litre. Ayrıca yol bilgisayarı ve arka park sensörü de var araçta. Liste satış fiyatı sekiz yüz otuz üç bin T L, Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz altmış üç bin T L. Güncel olarak bayiler Elantra'ya ortalama altı yüz elli bin T L gibi inanılmaz rakamlar istiyorlar. Sakın bu rakamları bayilere vermeyin. Otomobil her ne kadar kaliteli olsa da tutup da size verilen hakkı böyle heba etmeyin. Birkaç çakala haraç verip ömür boyu bunun pişmanlığını çekmeyin. Unutmayın, Ö T V muafiyeti bayi inisiyatifi değil, devletin engelli bireylere verdiği bir haktır. Gelelim listemizin ikinci sırasındaki araç olan Renault Megane'a. Bir döneme damga vurmuş, ikinci el piyasası Corolla ile birlikte en sağlam olan sedan otomobil Megane. İkinci elinin iyi olması, yedek parça bulunabilirliği ve servis ağı bakımından diğer modellerin önünde Megane. Megane'ın otomatik vitesli başlangıç paketi olan Joy bir üç E D C C segmenti benzinli sedan bir araç. Aracın yüz kırk beygir gücündeki motoru saatte maksimum iki yüz beş kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze dokuz nokta sekiz saniyede ulaşıyor. Aracın besleme tipi turbo, silindir hacmi bin üç yüz otuz iki cc, azami torku da iki yüz kırk Newton metre. Megane şehir içinde altı nokta dört litre, şehir dışında dört nokta yedi litre, ortalamada ise beş nokta üç litre yakıt tüketiyor.
Megane'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği de bulunuyor. Bagaj hacmi beş yüz üç litre olan aracın yol bilgisayarı da var. Arka park sensörü de opsiyonel. Liste satış fiyatı yedi yüz seksen yedi bin T L olan Megane'ın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz otuz sekiz bin T L. Tabi bu resmi olarak size uygulanması gereken Ö T V indirimi. Bayiler Megane için kapıyı altı yüz yirmi bin T L'den açıyorlar. İllegal, el altından istenen paraları sakın bayilere kaptırmayın. Tekrardan hatırlatmak istedim. Elden verilen paralar hem sizin hem de onların yasal olmayan bir anlaşmaya imza attığınız anlamına gelir. Listemizin üçüncü sırasında Toyota Corolla var. Dünyanın en fazla satan, en çok güvenilen otomobil markası olan Toyota'nın en çok satan modeli de Corolla. Sağlamlık bakımından en kaliteli sedan gözüyle bakılan Corolla, çip kriziyle birlikte en çok aranan araçlar listesine girdi. Çünkü bulmak zor. Bulduğunuzda da çok ekstra rakamlar isteniyor. Daha dün bayinin teki altı yüz elli bin T L'ye veriyoruz. Almak isteyen arkadaşlarınız varsa bize yönlendirebilirsiniz diye mesaj çekmiş. Biz kan emicilere karşı dimdik durmaya çalışırken lütfen bizden bu tarz yerlerin iletişim numaralarını istemeyin arkadaşlar. Corolla'nın özelliklerine bakmak gerekirse, Corolla'nın otomatik vitesli başlangıç paketi olan Vision bir beş Multidrive S, C segmenti benzinli sedan kasa bir otomobil. Corolla'nın yüz yirmi beş beygir gücündeki motoru saatte yüz doksan kilometre hız yapabiliyorken sıfırdan yüze on bir nokta beş saniyede ulaşıyor. Silindir hacmi bin dört yüz doksan cc olan Corolla'nın azami torku da yüz elli üç Newton metre. Ortalama yakıt tüketimi altı nokta bir litre olan aracın bagaj hacmi de dört yüz yetmiş bir litre. Liste satış fiyatı yedi yüz elli beş bin T L olan Corolla'nın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz yirmi bin T L. Ford Focus Sedan. Ford bayilerinde ne Puma ne de Focus görebiliyorum. Yaklaşık iki senedir piyasada yoklar. Neden Ford araçlar hakkında konuşmuyorsun diye serzenişte bulunuyor bazı arkadaşlarımız. Ama Ford araç bulamıyorum ki konuşayım. Ülkeyi baştan sona gezdik ama bulamıyoruz. Genel olarak özelliklerinden bahsetmek gerekirse, Ford Focus'un otomatik başlangıç paketi olan Trend X bir nokta beş otomatik C segmenti benzinli sedan bir araç. Aracın yüz yirmi üç beygir gücündeki motoru saatte maksimum yüz doksan bir kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on iki nokta dört saniyede ulaşıyor.
Besleme tipi turbo olan motorunun silindir hacmi de bin dört yüz doksan yedi cc. Focus'un ortalama yakıt tüketimi yedi litre, bagaj hacmi de beş yüz on bir litre. Liste satış fiyatı dokuz yüz altmış yedi bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da beş yüz otuz sekiz bin T L'ye denk geliyor. Focus büyük ihtimalle iki ay içinde muafiyetten çıkacak. Renault Taliant, S U V ve hatchback araçlara binaen sedan araç piyasası daha kısıtlı olduğu için Taliant'ı listemize aldık. Taliant'ın otomatik vitesli başlangıç paketi olan Joy bir sıfır Xtronic doksan, B segmenti benzinli sedan kasa bir otomobil. Taliant'ın doksan beygir gücündeki motoru saatte maksimum yüz altmış dokuz kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on üç nokta dokuz saniyede ulaşıyor. Besleme tipi turbo olan Taliant'ın motor silindir hacmi de dokuz yüz doksan dokuz cc. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde altı nokta beş litre, şehir dışında beş nokta bir litre, ortalamada ise altı nokta bir litre yakıt tüketiyor. Otomobilde hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği de bulunuyor. Taliant'ın belki de en büyük özelliği devasa bagajı. Tam altı yüz yirmi sekiz litre bagajı bulunuyor aracın. Liste satış fiyatı altı yüz otuz bir bin T L olan aracın Ö T V muafiyeti satış fiyatı da üç yüz elli bir bin T L. Daha altı ay öncesine kadar yarı fiyatına satılan bu modeli alana kadar diğer modellere bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Honda City. Honda Civic'in geçen ay Ö T V muafiyetinden çıkmasından sonra Honda'nın muafiyete giren tek sedan modeli City kaldı. City Elegance bir beş B segmenti benzinli sedan kasa bir otomobil. Aracın yüz yirmi bir beygir gücündeki motoru saatte yüz doksan sekiz kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on nokta beş saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketimi altı nokta iki litre olan otomobilin beş yüz on dokuz litre bagaj hacmi de var. Sürüş destek sistemleri bakımından zayıf bir otomobil City. Liste satış fiyatı yedi yüz on altı bin T L olan otomobilin Ö T V muafiyeti satış fiyatı da üç yüz doksan sekiz bin T L'ye denk geliyor. Skoda Octavia. Skoda Octavia en beğendiğim sedan otomobillerden. İçine bindiğiniz zaman premium hissi veren araçlardan Octavia. Elite bir sıfır D S G, C segmenti hibrit yakıtlı bir sedan. Aracın yüz on beygir gücündeki motoru saatte maksimum iki yüz sekiz kilometre hız yapabiliyorken sıfırdan yüze on nokta beş saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde altı nokta beş litre, şehir dışında dört nokta dört litre, ortalamada ise beş nokta bir litre yakıt tüketiyor.
Octavia'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, start stop, E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de var. Bagaj hacmi altı yüz litre Octavia'nın. Liste satış fiyatı dokuz yüz on beş bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da beş yüz dokuz bin T L'ye denk geliyor. Citroen C-Elysée Filbolt bir nokta beş. Listemizde otomatik vites seçeneği olmayan tek model C-Elysée. Ülkemizde satışta olan tek model olan Filbolt bir nokta beşte manuel vitesli. B segmenti sedan otomobil dizel yakıtlı. C-Elysée'nin yakıt tipi dizel. Otomobilin yüz beygir gücündeki motoru maksimum yüz doksan bir kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze dokuz saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketimi sadece üç nokta yedi litre olan aracın bagaj hacmi de beş yüz altı litre. Liste satış fiyatı altı yüz otuz bin T L olan C-Elysée'nin Ö T V muafiyetli satış fiyatı da üç yüz elli bin T L. Fiat Egea Sedan. Egea Sedan'ın otomatik vitesli başlangıç paketi Easy bir nokta altı, B segmenti dizel yakıtlı sedan kasa bir otomobil. Aracın yüz otuz beygir gücündeki motorunun azami torku da üç yüz yirmi Newton metre. Maksimum hızı saatte iki yüz dokuz kilometre olan otomobilin sıfırdan yüze hızlanması da dokuz nokta sekiz saniye alıyor. Otomatik vitesli Egea ortalama sadece dört nokta dört litre yakıt tüketiyor. Otomobilde hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, start stop, E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de mevcut. Gördüğünüz gibi araç gayet dolu. Bagaj hacmi beş yüz yirmi litre aracın. Liste satış fiyatı yedi yüz otuz dokuz bin T L olan Egea Sedan'ın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz on bir bin T L. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin arkadaşlar.